Merhabalar, ben İsmail Baş. Rentrovi'nin kurucusuyum. E, lisansım Polonya Opole Üniversitesi Uluslararası İlişkiler ve Yönetim alanında, yüksek lisansım İstanbul Bilgi Üniversitesi Ekonomi alanında. Ben daha önce farklı alanlarda farklı iş deneyimlerim oldu. İş geliştirme, satış ve pazarlama. Sonrasında da kendi hayalim olan girişimciliğe başladım. Bu girişimciliğe ilk adımı da Rentrovi ile yaptım. Zaten bu girişim fikri ta üniversite yıllarındayken, ev kiralarken kendi hayatımda karşılaştığım sorunlardan yola çıkarak bu girişimi kurmaya karar verdim. İşimizin iki tarafı var. Bir ev sahipleri, bir kiracılar. Her iki tarafa da hem işin finans, teknoloji ve mülk yönetimi tarafından devrimsel yenilikler sunuyoruz. Nedir bu devrimsel yenilikler? Ev sahiplerimiz için senelik peşin kira ödemesi, kira gelir garantisi, yine kiracılarımız için uygun komisyon, depozitosuz kiralama ya da adına bir kredi tanımlayarak depozito ve komisyonu on iki taksit halinde ödeyebiliyor. Mülk yönetimi tarafından ev sahiplerimiz herhangi bir zahmet masrafa katlanmadan oturdukları yerden Rentrovi aracılığıyla evleri kira verilebiliyor. Her ay kira ödendi mi, aidat ödendi mi bunun takibi. Onun dışında evle ilgili bir bakım onarım olduğunda bunun bizim tarafımızda üstleniyor ve üç farklı ustadan teklif alınıp ev sahibine sunuluyor ve sonra başlatılıyor. Yine bünyemizde bulunan konutları elli bin T L'ye kadar olan koruma sigortasıyla güvence altına alıyoruz. Yine kiracılarımız da evle ilgili bir sorun çıktığında bize yedi yirmi dört ulaşabiliyorlar. İşin teknoloji kısmında varız çünkü bünyemizde bulunan tüm evleri ev sahipleri oturduğu yerden evlerini kira verirken kiracılar ise yüzde yüz doğru konum, resim, ilan bilgisi sayesinde oturdukları yerden ev kiralayabiliyorlar. Yaptığımız tüm bu çalışmalar neticesinde hem ev sahiplerine hem kiracılara ciddi anlamda hem para hem zaman tasarrufu sağlıyoruz. Bugüne kadar İstanbul genelinde yüzlerce evi kiracılarla buluşturduk. Bu buluşturduğumuz evler içerisinde müşterilerimiz yüzde doksan yedi gibi bir memnuniyetle bize geri dönüş sağladılar. Yakın bir zamanda Ankara, İzmir, Muğla'nın merkez ilçeleri ve Antalya gibi lokasyonlarda da hizmet vermeyi hedefliyoruz. B T M ile hem e, sosyal medya reklamlarında hem de farklı arkadaş, girişimci arkadaşlarımın tavsiyesiyle e, böyle bir yer olduğunu, işte oraya başvurduğumuzda girişimimizin daha da hızlanacağını, hem daha çok tanınacağını, hem de farklı yatırımcılarla bir araya geleceğimizi söylediklerinde ilk adım attığımda zaten hem buranın ortamı hem atmosferi bayağı bir hoşuma gitmişti. Ondan sonra mentorlarımızın, buradaki yöneticilerin bize Olan ilgileri sayesinde neredeyse bir yılı geride bıraktık ve son derece memnunuz burada. B T M'e e, girdiğimiz anda farklı yatırımcılarla hem müşterilerle olası işbirliği yapabileceğimiz şirketlerle hızlı bir aksiyon alıp hemen iletişime geçtiler. Farklı yatırımcılar bizimle iletişime geçip hem yatırımcı sunumunu yapıp, sizin de bildiğiniz gibi burası yine İstanbul Ticaret Odası'na bağlı. Buradaki yani referansla oradaki iş insanlarına kolay bir şekilde ulaşma imkanı sağladık. Tabii öncelikle burada çok sizlerin de gördüğünüz gibi geniş bir ofis var. Şu anda e, ekibimize e, verilmiş bir ofisimiz de yukarıda bulunuyor. Çay, kahve ikramları, misafirlerimiz geldiğinde onları karşılama. Ee, onun dışında e, mentorlarımız, biz girişimler için eğitimler uzmanlarından ve yatırımcılarla bir araya getirme, Demo Day gibi e, birden çok hizmet sunuluyor burada. Girişimciyseniz sürekli etkisinde kaldığınız ya da böyle ders aldığınız olaylar oluyor. Ama en son zamanlarda B T M'nin girişimleri olarak birçok girişimci bir araya gelip daha önce yaptıkları hatalar neler, bu hatalara düşmemek için neler yapmalıyız, bizden daha tecrübeli olan insanlar var, onlar daha önce yaptığı hatalar neler, başarıları neler, bu başarıları nasıl elde ettiler. O tarz haftanın bir günü öyle bir konuşma yapıp kendi içimizde on beş yirmi kişilik bir startup grubu orada analizler yapıyoruz. Bence bu son derece etkileyici bir çalışma. Buna örnek verebilirim. Girişimcilik oldukça e, zahmetli bir süreç. Çünkü ilk başta bir girişime başlıyorsunuz, doğru dürüst bir ekibiniz yok, e, yeni bir ürün müşteriye sunacaksınız, müşterilerin benimsemesi zaman alabilir. Bir yandan ekibi kurmaya çalışıyorsunuz, bir yandan ürünü, bir yandan işte yeni partnerlikler. Bunlar çok çok zor süreçler. İlk başta nasıl şey yapılmalı? İyi ekip arkadaşlarıyla yola çıkılmalı. Ekip olmazsa olmaz. Ondan sonra bunu yaptıktan sonra ürün hızlı bir şekilde müşteriye sunulmalı ki hem orada bir gelir elde edilip ekibin motivasyonu yükselmeli, hem de o ürün müşteriye sunulduktan sonra orada varsa bir hatası müşteri üzerine. Çünkü bazen çok mükemmel bir ürünü çıkartacağım dersiniz ama müşteri sunduktan sonra bir bakarsınız ki müşterinin böyle bir ürüne ihtiyacı yok. E nedir? Hem bu ekibin motivasyonunu düşürür hem de o kadar zaman ve paradan kaybetmiş olursunuz. O yüzden iyi bir ekiple hızlı yol alıp ürünü müşteriye sunup müşteriden gelen geri dönüşlere göre sürekli yenilikler katıp ilerlediğiniz zaman zaten bir şekilde yatırımcıyla karşılaşıyorsunuz, para elde ediyorsunuz ve böylelikle işi daha iyi bir seviyeye getirebiliyorsunuz. Şu anda emin adımlarla hızlı bir şekilde ilerliyoruz. E, girişimimiz şu anda Türkiye'nin önde gelen şirketleri tarafından hem desteklenmekte hem iş ortakları olarak bulunmakta. B T M, İstanbul Ticaret Odası, onun dışında e, Koç Finans, Arçelik, Emlakjet'in JetSat birimi gibi iş ortaklarımız bulunuyor. Bugüne kadar yüzlerce evi kiracılarla buluşturduk. Şu anda İstanbul'un tüm ilçelerine hizmet veriyoruz. Yakın bir zamanda Ankara, İzmir, Antalya ve Muğla'nın merkez ilçelerinde de hizmet vermeyi hedefliyoruz. Aslında amacımız ilk başta Türkiye'nin en büyük on şehri, sonrasında da MENA ve Orta Avrupa'ya açılma gibi hedeflerimiz var. Şu anda Rentrovi'nin şöyle bir potansiyeli var. Her geçen gün Türkiye'de kiracı oranı yükseliyor. Şu anda Türkiye'deki kiracı oranı yüzde kırk ikilerde. Şu anda Türkiye'nin nüfusu seksen milyon dersek neredeyse otuz iki milyon insan kiralık konutlarda kalıyor. E, her bir hanede üç kişi olduğunu düşünürsek e, şu anda on milyon kiralık konut bulunuyor. Ve bu her geçen gün artacak. Muhtemelen önümüzdeki on sene içerisinde kiracı oranı yüzde elli altıya kadar çıkacak. Bu ne demek? Yani her geçen gün rent olan ihtiyaç daha da artacak. Ve şu anda içinde bulunduğumuz alan şöyle düşündüğümüzde insanlık tarihinin en büyük iç ihtiyacı nedir? Yeme içme, giyinme ve barınma. Şu anda Türkiye'nin en büyük iki şirketi. Şu anda reklama gireceği için isim veremiyorum. Birisi yeme içmede, birisi giyinmede. Türkiye'nin en değerli iki şirketi. Üçüncüsü barınma eksik. İşte barınmayı tam da Rentrovi ile tamamlamak istiyoruz. O muhteşem ikilinin arasına üçlü olarak girmek istiyoruz.